Evet, duşakabini taktık ve nereden ayrılıyoruz?
Macerada.
Maceradan ayrılıyoruz.
Maceradan maceraya.
Çayımızı içtik. Yağmur da yağdı. Evet.
Anılar yine gözümde canlandılar. Ah ulan Bekir, Erzurum'dan kalk gel maceraya düşe kabul.
Merhaba dostlar, ben Enes. YouTube'daki ilk videoma hoş geldiniz. Bu seride Gümüşhane'nin eşsiz doğasında yer alan köyümü sizlere tanıtacağım. Karadeniz'in o büyüleyici atmosferini birlikte keşfetmeye hazır mısınız? Hadi hep beraber yola çıkalım.
Kahveler konuldu. İçiliyor ve yola devam ediliyor. Gölova Gölü. Geçmekteyiz.
İyi gidi Rus. Bu caddeleri aynı açılmadı peki.
Tamam.
İyi geldiniz Enes.
Allah'a şükür sıkıntısız geldik. Evet. Kuzenimle köy vlogları serisi başlasın. Şimdi nasıl mide?
Belirsiz. Ne olacağı belirsiz.
Su içeriz sonra gidelim oraya.
Saat kaç?
Saat kaç? Gel bak.
Gel.
Nereye? Ne güzel koktu.
Aynen.
Ne güzel.
GoPro'dan ziyade bizim bazı çıkmıştır.
10 numara manzara ha.
Ha? Ha?
Korkutma beni. Ulan ne?
Ne olur da bulaya.
Evet.
Kapattım abim. Abi sinekli açar mısın? Elim dolu da.
Şey yok.
Kalktın mı sen?
Ben saat 6'da.
Kalktı mı?
Evet.
Bak keşke gelseydin, sohbet ederdik.
Allah. Burada mı? Aşağıda mıydı?
Ha, ben saat 6'da babamı...
3, 5, 6, 5, 5, 8 nöbeti var bunun.
Evet.
Sen ne diyorsun ya? 12'den sonra nöbetteyiz sabaha kadar. Sürekli bir var Emre Hoca, İncil.
Yani.
Oraya da şey gelmişti.
Günaydın.
Kurum.
Evet.
Güzel.
Evet. Bir köye geldik. Bugün ikinci günümüz. Ve sabah saat şu an
8.30. Bir yürüyüşe çıkalım dedik. Eniştem ben Yusuf.
Yusuf şuraya çık. He.
Abimle ben şu tarafa doğru gidelim.
Aha bak gördün mü bak burası.
Buralar.
Abdullah dolanmış.
Evet, yüksek rakımdan dolayı biraz nefes nefese kaldım. Adapte olmak lazım. Onlar alışık tabii. Kaç haftadır buralarda.
It's been a while since we laid down to reflect upon it all. It's been a while since we stumbled out, since you dragged me out from the dark. Even now, when time has passed, I owe you all. 'Cause I could not bring myself to try. And even now, when we are old, stay in my heart. 'Cause I wouldn't know how to move on.
Şu an Suçukan'ın hizasına çıktık herhalde.
Yok.
Şurası değil mi?
Onun arka tarafında bir yer. Yine bir gün sabah uyandık. Dedik neden gitmeyelim yürüyüşe. Kalktık tabii gün 2. Abim, babam, ben. Şöyle dumanlar aşağıda. Biz tabii biraz çıktık. Şöyle göstereyim. Babamlar orada köyde direkt babamın arkasındaki yerde. Abim orada ne yaptığını kesinlikle bilmiyorum ama manzarayı çok iyi. Yani güzel bir gün yine. Her zamanki gibi.
Şöyle yapayım. Tabii yani nasıl diyeyim? Yine <laughs> böyle video çekeceğim her gün. Abim tabii beni duymuyor ve abimin yanına gidiyorum. Abime bir röportaj çektireceğim. Hazır mısınız? <laughs> Merhabalar abi. Merhabalar. Bugün daha etraf ve abime röportaj çektireceğim. Hazır mısınız? İşte bu. Abimin yanına gideceğim ve bir röportaj çektireceğim. Diyeceğim nasıl gidiyor? Nasıl geldin? Zorlama geldin. Bir röportaj çektirelim o zaman, yanına doğru koşalım. Abi, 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 abi. Köyü nasıl buldun?
Navigasyondan.
<laughs> Peki gelmesi zor muydu?
Hayır.
Zor değil diyorsun. Kaç kişi geldiniz?
Arabayla.
Kimle geldiniz?
Arabayla geldim. Dayımla geldim.
O, güzel gidiyor mu?
Gidiyor.
Gün kaç? İkinci günden daha çıkmışsın bakıyorum. He?
Öyle.
Sizi bir röportaja sunayım dedim.
Daha çıksın. Daha çıkmışsın. Düşüyor da.
Daha çıkmışsın hakikaten yani buradaki her yerde o da bir doğruluk. Ama seni bir röportajı alayım dedim sabah sabah. Düşmezsen şöyle ben de ineyim.
<laughs> Ben dediğimde Ekrem gibi indi direkt patladı.
Dağ keçisi.
Düz yolmuş gibi.
<laughs> Burada kaç gün kalmayı planlıyorsun?
2 hafta.
2 hafta. Oo. 15 gün yani.
Evet.
Peki neler yapmayı planlıyorsun? Sence daha çilekli olur mu?
Keşke olsa da yesek.
Bence olur diyorum ben.
Ya bakacağız.
Sizin fikriniz? Olur mu olmaz mı?
Onu ben bilemem. Ben nereden bileyim?
Bir vücut gösterisi kas. <laughs>
Ya yanıma. Ya ya. Ya. Eşen değil.
Ben bu adamı takip ediyorum ha. <laughs> Evet. O kadar komik bir
Shank story. Eşen story.
dünyanın en vay çeşit adamı.
Oğlum bunları bir de yedeklemesi var. Sen bunları bol bol çekiyorsun. Her an çekmemem lazım.
Her an çekmiyorum. Seni güzel bir röportajı alayım sabah sabah. Kaydı durdur dedi. Ama ben ne yapacağım? Durdurmayacağım.
We are all stay in my heart, 'cause I wouldn't know how to move on. Yeah, I wouldn't know how to move on.
Yusuf Efe.
Yusuf bu yana gel. Yana gel. Yusuf bu yana gelir misin? Atacağız.
Evet, ne yapıyoruz? Macar'a gidiyoruz. Ne için?
Yarın beton atacağız. Yarın evin merdiven altına beton atacağız. Öbür gün odunları oraya taşıyacağız. Daha sonra büyük odunlar var. Onları Enes yaracak.
Aa, odun yarayım.
Evet.
Odun yarmayı cidden istiyorum.
Evet, kasları geliştirmek için.
Evet.
Yusuf teke teke taşıyacak, sayacak.
Tamam.
105 tane taşıdınız mı tamam.
Tamam.
Tamam. Allah yolunuzu rast getirsin.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi
Maceraya düşekabin takmaya gidiyoruz.
Hadi güle güle.
Ne yapmaya gidiyoruz?
Duşakabin takmaya.
Düşekabin tak.
Duşakabin nereden geldi?
Düşekabin Erzurum'dan geldi. Erzurum'a geldi.
Erzurum'dan geldi.
Erzurum'dan da buraya geldi. Yani devam ediyoruz. Bu maceraya gidiyoruz ama ve lakin düşekabin bahane. Bizim istediğimiz suda balıklar nefes alamıyormuş. Balıklarla böyle yer değiştireceğiz. Nefes alsınlar diye. Sudan çıkaracağız, tencerenin üstüne koyacağız. Böyle sakin şekilde de yem vereceğiz, tereyağı yesin büyüsünler. Evet, şu anda bir çeşmeye varıyoruz. Birer su içiyoruz, ondan sonra hareket ediyoruz. Tamam mı?
Okey.
Evet. Su kapısına gidiyoruz. Oh! Sedef hastalığı için bundan içilirmiş.
Ben açayım.
Tamam.
Bundan bir şey içir, Ekrem bir de ben.
Evet, elin... Evet, duşakabini taktık ve nereden ayrılıyoruz?
Macerada.
Maceradan ayrılıyoruz.
Maceradan maceraya.
Çayımızı içtik. Yağmur da yağdı.
Ama şimdi bir yemek daha yemek için.
Güzel bir sohbet.
Güzel bir sohbet. Bekir Öge'den bitmez tabi.
Anılar anılar.
Evet.
Anılar yine gözümde canlandılar. Ah ulan Bekir, Erzurum'dan kalk gel maceraya düşe kabin tak.
It's been a while since you found me here. I was in the mud, Under all.
Dayım yok. Siz neredesiniz?
Yeah, it's been a while, but I remember it. Even if I lose my mind, I'd still recall that even now, when time has passed, I owe you all. 'Cause I could not bring myself to try. And even now, when we are old, stay in my heart. 'Cause I wouldn't know how to move on. Even now, when time has passed, I owe you.